Evet arkadaşlar, Miray yayınlarından aldığım bir yüzde sorusuyla karşınızdayım. Bir kabın %60'ı su doludur demiş. Şimdi arkadaşlar bu yüzde sorularında hemen kaba ne diyoruz? 100x diyoruz. %60'ı dolu demek ne demek? 100x ile %60 demek 60 bölü 100'ü çarp demek. Hani %40 ne olur o zaman? Hocam 40 bölü 100 doğru mudur? Buradan otomatik ne geliyormuş? 60x. Artık bunları çarpa çarpa öğreneceğiz. Şimdi ben size şunu söylüyorum arkadaşlar. 60x kadar su varsa 100x'ten ben 60x'i çıkarınca ne bulurum? Boş olan kısmı. Buradan da ne kadarlık bir boş kısmı varmış? 40x. Ben buna B dedim. Yani boş olan kısım, tamam. Onu da şu şekilde belirtelim. Ondan sonra adam bize ne diyor? Diyor ki hocam bak 200 litre daha su konduğunda kabın hacminin %10'u kadar su taşıyor. 100x'in %10'u nedir? Direkt hemen 100x çarpı 10 bölü 100 yaparsınız. Oradan da zaten 10x gelir. Şimdi ben demek ki önce boş olan 40x'i doldurmuşum. Artı bir de 10x su taşırmışım. Yani ben toplamda kaç x'lik yer kaplamışım? 50x. 50x'i ben neyle kaplamışım? 200 litre suyla. O zaman her tarafı 50'ye bölünce bize ne gelir arkadaşlar? Hocam 200 bölü 50'den x eşittir 4 gelir. İlk başta kaba ben ne kadar demiştim? 100x. O zaman x gördüğüm yere 4 de yazarsam cevap ne olur? 400 gelmiş olur. Tamam. Video çekmeye yani dün short çekemedim arkadaşlar. Ortam koşulları hiç müsait değildi. O yüzden kusura bakmayınız. Şimdi zaman kısıtlı olduğu için hızlı konuşmam gerekiyor. Öyle olunca da biraz cümleler karışıyor. O yüzden kusura bakmayınız. Özür dilerim tekrardan bu konu için.